Şimdi bu insanlara gelince kardeşlerim, gerek Ebu Hanzala olsun, gerek İbrahim Gadban olsun, gerek Murat Gezenler olsun, biz bu insanları kafir olarak görüyoruz. Bunların küfrünü bilmelerine rağmen, bunların küfrü kendilerine beyan olduktan sonra bunları tekfir etmeyen insanları da tekfir ediyoruz. Şimdi Ebu Hanzala'ya gelince kardeşlerim, ona e, ekstradan bir parantez açıyoruz. Şimdi baktığımız zaman kardeşlerim, Türkiye'deki en büyük tağut konumundadır bu insan.
Ebu Hanzala pis bir tekfircidir.
Şimdi kardeşlerim, bildiğiniz gibi Tevhid Dergisi ve onların hocası olan Ebu Hanzala'yı biz müşrik ve kafir bir insan olarak görüyoruz. Biz onu aleni olarak da tekfir ettik ve onu tekfir etmeye devam ediyoruz.
Ebu Hanzala kafir olmuştur.
Çünkü
Ebu Hanzala'ya kafir demeyen Ebu Haris de kafirdir.
Bir selefi şöyle diyor. Bunların dini imanı Ebu Hanzala olmuş. O da tam bir tağut. Kendini ilah ve Rab edinen bir toplum yetiştirdi. Her ne kadar aksini iddia etse de böyle. Müşriklerin, münafıkların hoşuna gitmese de Ebu Hanzala cehennem davetçisi bir tağuttur. Ben bir muvahhid olarak bu tağuta küfrediyorum.